Devrim Saltoğlu. Devrim Saltoğlu otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Trabzon'da doğdu. Eğitim hayatına doğduğu şehirde başladı ve liseyi Trabzon Anadolu Lisesi'nde bitirdi. Daha sonra Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi İtalyan Dili ve Edebiyatı bölümünü kazandı. İkinci üniversitesini de Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tiyatro oyunculuğu olarak bitirdi. Trabzon Belediyesi Deneme Sahnesi, Trabzon Devlet Tiyatrosu, Ankara Deneme Sahnesi, Ankara Özgür Tiyatro, İzmir Şehir Tiyatrosu, Kandemir Konduk Tiyatrosu ve Sadri Alışık Tiyatrosu'nda oyuncu olarak çalıştı. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda Salt Tiyatro'yu kurdu. Oyuncunun Salt Tiyatro Stüdyosu adlı bir de oyunculuk okulu vardır. Ayrıca Aşk Yuvarlar isimli bir de roman çalışması olan oyuncu, kamera karşısına ilk olarak iki bin yılında Üvey Baba dizisinde barmen karakterini canlandırarak girdi. Bir yıl sonra doksan altmış doksan dizisinde Sedat karakteriyle ekranlara geldi. iki bin iki ve iki bin üç yıllarında Asmalı Konak'ta Seyhan karakterine hayat verdi. iki bin dörtte Melekler Adası'nda ve iki bin beş yılında Kayıt Dışı ve Keloğlan Kara Prens'e Karşı yapımlarında yer aldı. iki bin altı iki bin yedi yıllarında dönemin popüler dizisi Sıla'da Cihan karakteriyle ekranlara geldi. iki bin yedi ve iki bin sekiz yılları arasında ise Parmaklıklar Ardında da oynadı. Hemen arkasından Gonca Karanfil'de Zehir Osman'a hayat verdi. Mıhlı Çay Aşıkları filminde ise Kemal olarak beyaz perdeye geldi. Kapadokya Düşleri dizisinde Beyazıt Hoca karakterini canlandırdı. iki bin on yılında ise yetmiş ikinci Koğuş'la yeniden beyaz perdeye geldi. Aynı yıl televizyonda İhanet ve Kızım Nerede yapımlarında yer aldı. iki bin on birde Kirli Oyunlar dizisinde Sultan Abdülaziz karakterini canlandırdı. Daha sonra sırasıyla Osmanlı'da Derin Devlet ve Yağmur Kıyamet Çiçeği yapımlarında yer aldı.
iki bin on beş yılında Bedel dizisinde Ferhat'a, iki bin on yedi yılında Cennetin Gözyaşları'nda Kaya'ya hayat verdi. iki bin on dokuz yılında ise Güvercin dizisinde Celil olarak karşımıza çıktı. Son olarak T R T bir'de yayınlanan Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinde Rauf Denktaş'a hayat veriyor. Bu yapımların yanı sıra on dört farklı tiyatro oyununa da çıktı.